Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Öncelikle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak, münevver, mutahhar, muazzez ruhu tayyibelerine, al ve ashablarının ruhlarına, evliyanın, enbiyanın, şühedanın, fukahanın, Allah dostlarının ruhlarına, şu anda bütün işini gücünü bir kenara bırakarak bizleri dinleme lütfunda bulunan kardeşlerimizin annelerinden, babalarından, dedelerinden, nenelerinden, ahbab-ı yaran, eş, dost, konu komşu ve arkadaşlarından irtikal-ı darı baka edenlerin ruhlarına, hususen şu cennet vatanımızı bize armağan ederek fedai can eden kahraman şehitlerimizin cümlesinin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Cenab-ı Hak okumuş olduğumuz Fatiha-i Şerifeleri, esnasında getirdiğimiz salatu selamları dergâh-ı izzetinde İhlas sureleriyle beraber kabul ve karin eylesin İnşallahü Teala sevgili kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizde Mevla nasip kısmet ederse inşallah gücümüz yeter, konuşma imkanımız, sıhhatimiz olursa inşallah. İslam'da insan mahiyeti ne demektir? İslam'da insan kıymeti ne demektir? İnsan denilen ulvi varlığı Cenab-ı Hak neden, niçin, niye yaratmıştır? Bunun üzerinde birkaç kelam, gücümüz nispetinde, ilmimiz nispetinde konuşmak istiyoruz inşallah. Cenab-ı Hak tesirini daim eylesin. Anlatıp ve dinlediklerimizle amel etmeyi de cümlemize nasibi müyesser eylesin inşallahü teala. Bütün bu yorulmamızın, terlememizin, Bir tek gayesi var. Ruzi mahşerde Cenab-ı Hak kulum desin yeter. Dünyada alkış malkış falan istediğimiz yok. Dünyada şunlar sevsin, şunlar sevmesin, şu kadar sevenimiz olsun, şu kadar, öyle bir derdimiz yok. Nasıl olsa bu dünyanın bir gün sonu gelecek. Yaratanın huzurunda nasıl olsa toplanacağız. Hani dedemizin tabiriyle boynuzlu koç, boynuzsuz koç, boynuzlu koçtan hakkını alacak ya, dedelerimiz öyle söylerdi. Nasıl olsa Rabbimizin huzurunda toplanacağız. Bu fani alemin hesabını birer birer, saniye saniye vereceğiz. Öyleyse telaş yok. Cenab-ı Hak kulum, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetim desin bize yeter. Hepimiz için böyle dua ediyorum. Onun için sevgili kardeşlerim, Allahu Zülcelal vel Kemal Hazretleri Hazreti Adem Aleyhisselam'la başlayan ilahi ve Rabbani nizamın Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile adeta zirvesini buldu ve dedi ki Hucurat Suresinin on üçüncü ayeti celilesinde kim bana estaizu billah inne ekramakum indallahi etkâküm, kim benim emir ve nehilerimi tutar, kim bana kulluk vazifelerini bir hakkın yapma, yapmaya devam ederse, kim bana karşı itaatsizlikten şiddetle kaçarsa, Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin, İtaatsizlikten kaçmayı, Cenab-ı Hakk'ın emir ve nehilerini tutmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip-i müyesser eylesin inşallahü teala. Benim en çok sevdiğim, Allahu Zülcelal'in katında en çok değer verdiğim şey, Allah'ın emir ve nehilerini tutan kullarımı çok severim. Bir diğer ayet-i celilede Maide suresi ayet üç, nazil olduğu yer çok önemli. Ayet-i celilenin nazil olduğu yer çok önemli.
Mekke-i Mükerreme, Arafat Meydanı, çapı on sekiz kilometre olan bir yer. Arafat Meydanı böyle sınırsız bir yer değil. Çapı on sekiz kilometre olan ve Cenab-ı Hakk'ın özel olarak kıymet ve şeref verdiği hacıların hacı olabilmesi için, acı değil, hacı olabilmesi için. Vehbi Hoca özellikle üstüne bastım. Mekke'ye gidip gelen kendisini fetva makamı zannediyor da onun için söyledim. Gerçek manada hacı olabilmek için Hazreti Muhammed'in ahlakıyla ahlaklanan, Hazreti Ebubekir kadar cömert olan, Hazreti Ömer kadar adalet timsali olan, Hazreti Osman kadar edep, haya ve adab bilen, Hazreti Ali gibi ilim ve irfanda zirve olan, Selman-ı Farisi gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olabilmek için ben İslam'ın çocuğuyum diyen Selman-ı Farisi bu. Selman-ı minna ehlel beyt. Kim söylüyor bunu? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kime? Selman'a. Selman nereli? İran'ın Farisi. Babası vali. Vali olmakla beraber hakikaten bölgenin en zenginlerinden, çiftlik sahibi. Böyle bir çocuk, böyle bir imkanı bir giydiğini bir daha giymezmiş. Bir yediğini bir daha yemezmiş. Böyle bir imkan Selman-ı Farisi duymuş ama. Duymuş. Nerede? Babasının işi olduğu bir zamanda babasının hazırladığı çiftlikte hayvanlara yem vermek için giderken o zamanın geçerli olan mabedi o kilisede ilahi söylendiğini, o manevi zevki kilisede alan Selman-ı Farisi. İlk dini ateşperest, dinsiz, ateşe tapanlardan. İkinci dini Hristiyan, üçüncü dini İslam. Türkiye'de Ankara ile Amasya arasında Ammure denilen bir yerde bir kilise papazının kendisine Medine'yi tarif ettikten sonra etrafı siyah taşlarla çevrili olan yerde ben, ismi gökyüzünde Ahmet, yeryüzünde Muhammed olan Allahu Zülcelal'in Habibim dediği o peygamberi göreceğim diye Şam'da köle olarak satılmayı kabul eden insanın aşk sahibi delikanlının adına Selman-ı Farisi derler. Peygamberimizi görmek için Babasının çiftliğinden, babasının o zenginliğinden, o dünya malını bir kenara iterek Medine'ye Peygamberimizi görmeye gidiyor. Fakat yolda kervancılar bunu köle diyor satıyorlar. Alan adam Medineli olduğu için hiç ağzını açmıyor. Yani başka Yemenli olsa, Taifli olsa veya bir başka memleketli olsa diyecek ki ben bir valinin çocuğuyum, beni köle olarak satamazsınız diyecek ama alan adam Medineli olduğu için Medine'de Hazreti Muhammed'i görebilmek için, ona ümmet olabilmek için hiç ağzını açmıyor. Muhayrik denilen adam köle olarak onu alıyor, Medine'ye götürüyor. Peygamberi imtihan ederek Müslüman olan delikanlının adına Selman-ı Farisi denir ve Peygamberimiz hani esmer olduğu için, Farisi olduğu için biraz böyle sarılmakta, Medine'de kardeş kabul etmekte tereddüt etmişler. Peygamber Efendimiz Selman-ı Farisi'nin kafasının yıkıldığını görünce Selman gel yanıma demiş, gel. Selman ashabına, o andaki ümmetine böyle buyuruyor aleyhissalatü vesselam, Selman-ı minna ehlel beyt. Selman benimdir ve benim ehli beytimdendir. Ya Resulallah, Ruzi mahşerde, mahkeme-i kübrada bize de bu benim ümmetimdir demeni gönülden istiyoruz bu fani alemde. Biz de Selman gibi gelemedik ama senin zamanına yetişemedik ama Cenab-ı Cibril'in sana vahiy getirdiğini duymadık. Ayetlerin nazil oluşuna şahit olmadık ama biz de aynı Selman gibi seni görmeden Selman gibi inananlardanız. Seni görmedik ama Ebu Bekir Sıddık gibi kelime-i şehadete gönül verenlerdeniz. Seni görmedik. Cenab-ı Cibril'in sana ayet getirdiğine şahit olmadık ama Hazreti Ömer gibi asla bir adım ve bir nefes sözünden dışarı çıkmayan ümmetin olarak seni görmeden sevenlerdeniz. Ruzi mahşerde ümmetim deyip sahip çıkmanı gönülden istiyoruz ya Resulallah. Onun için Selman-ı Farisi dediğinizde şöyle ceketinizi bir ilikleyeceksiniz. Peygamberi imtihan ederek Müslüman olan, mümin olan, kelime-i şehadet getiren ve peygamberin sırtındaki peygamberlik mührüne sarılarak inandım ya Resulallah diyen delikanlı. Ya Rabbi şefaatine cümlemizi sahiban eyle inşallah. Onun için sevgili kardeşlerim, inanmış olduğunuz din adı İslam olmasına rağmen çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Kim Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerine kulak verir, yaşamaya çalışırsa, gücünün yettiği kadar, gücümüzün yetmediğinden sorumlu değiliz. Hiç kimse, hiç kimse sen mahvoldun deme hakkına sahip değil. Hacı, hoca, şeyh, derviş kim olursan ol. İlahiyatçı, felsefeci, profesörü, doçenti, Diyanet İşleri Başkanı'ndan devlet başkanına varıncaya kadar hiç kimse hiç kimseye sen mahvoldun deme hakkına sahip değil. Ne biliyorsun? Belki geceleyin kalkacak, öyle bir tövbe edecek ki Cenab-ı Hak bütün günahlarını silecek. Ne biliyorsun? İnsanların kalbindeki imanı tartan hassas teraziyi sen nerede buldun yahu? Bu imanı tartan teraziyi nerede buldun? Kim sana verdi bu teraziyi? Cenab-ı Hak diyor ki bana, bana tövbe eden dualarınız olmasaydı siz ne işe yarardınız? Senin bana mahvoldun deme hakkın, hukukun var mı yahu? Asla diyemezsin. Hiç kimseye diyemezsin. Sarhoş dahil, sarhoşa da sen mahvoldun diyemezsin. Bu şerefli milletin, bu aziz milletin sarhoşu bile kıymetlidir. Şaribül leyli ve nehar. İçmiş, Müslüman içmez. İçkili bir masaya da oturmaz. İçmediği gibi içkili bir sofrada, içkili bir efendim ne diyorlar? Sohbet ve muhabbette de olmaz yani. Olmaması lazım. Ama hasbelkader oldu. Hasbelkader oldu. Olabilir. Şaşırmıştır. Arkadaşı kandırmıştır. Komşusu kandırmıştır. Bir şey olmuş, içmiş, sarhoşlamış. Bırakmışlar yolda giderken, yolda giderken böyle çamurlu, kış günü çamurlu bir yoldan geçerken acıktığını hissetmiş, bir kapıyı çalmış. Çaldığı kapı bir dergah. Bir medresenin kapısı. Şimdiki tabirle bir Kur'an kursunun kapısı. Dergahın kapısını çalmış. İçeriden böyle sakallı, cübbeli, şalvarlı bir adam çıkmış. Bakmış şöyle. Şaribül leyli ve nehar. Akşamdan mı kaldı, sabahtan mı içmeye başladı da sarhoş oldu? Nedir bu, nedir bu halin demiş. Demiş ki karnım aç, beni doyur. Bir kapıya bakmış, bir içeriye bakmış, bir havluya bakmış, bir bahçeye bakmış, bir sarhoşa bakmış. Kapıyı kapatmış, bekle burada demiş. Tepsinin içerisinde biraz peynir, biraz zeytin, bir yumurta, biraz ekmek, biraz süt, bir bardak çay, her neyse getirmiş, sarhoşa vermiş.
O sarhoş acıkmış ya, peyniri yemiş, yumurtayı yemiş, sütü içmiş, çayı içmiş. Biraz sonra aynı o tepsiyi getiren bakıyor ki tepside zeytine el sürmemiş sarhoş. Zeytin sevmiyor musun? Seviyorum. Peki yememişsin. Zeytinin ismi Kur'an'da geçiyor. Sarhoş olduğuma bakma. Kur'an'da geçen